3 reel sayının toplamı eksi 2, çarpımları eksi 1. Sakın ha burada sayı vermeye çalışmayın. Eksi 1 versem, 1 versem 2 sağlıyor, sağlamıyor falan. İşiniz çok uzun gider. Şimdi baktığım zaman şurada x artı y artı 2. Şuna bakıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz, ne görüyoruz? Bunu bu tarafa atarsam, z'yi de bu tarafa atarsam şu bana eksi z'yi verir mi? Verir. Aynı şekilde bakın şu da bana eksi y'yi verir. Aynı şekilde bu da neyi verecektir? Eksi x'i verecektir. Sonuç itibariyle ne gelecek arkadaşlar? Eksi parantezinde x çarpı y çarpı z'nin 5. kuvveti. Şimdi zaten bunun vermiş. Eksi 2 olarak vermiş. Eksi 2'nin 5. kuvveti eksi 32'dir. Bir de başındaki eksi var. O zaman sonucumuz artı 32. Burada düşmeniz muhtemel olan hatalardan birisi de şudur.